Nefsine esir olanlar, rahatından vazgeçmeyenler, rahat koltuklardan, konforlu evlerden, makamlarından kalkamayanlar olmaz bu şekilde. Bakın Rabbimiz Kur'an'da bize bir takım gençlerden bahsediyor. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Ashab-ı Kehf biliyorsunuz değil mi? Onlar nerede bu dereceye ulaştılar? Binlerce yıl sonra insanlara anlatılacak, övülecek kadar bu dereceye nasıl ve nerede ulaştılar? Evlerinde ulaşmadılar. Onlar da o dönemin bürokratları diyebileceğimiz kişilerin çocuklarıydı. Zengin çocuklardı ama onlar Allah için kıyama kalktı ve sonunda bir mağaraya sığındılar. Yataklarından kalktılar, o rahat koltuklarından kalktılar. Bir mağarada Allah'a bu kadar yaklaşabildiler. Ey rahat koltuklarından kalkamayanlar! Ey kış günü o sıcak evini terk edemeyenler, eşinin yanından ayrılamayanlar, işte bakın olmuyor bu şekilde. Çileye talip olmak lazım, sıkıntıya talip olmak lazım, dertlenmek lazım, çok dertlenmek lazım. Sabikun olmak istiyorsak kardeşler. Peki olduk sabikun. İnşallah Rabbim hepimize nasip etsin. Olduk. Ne olacak peki? Cevherlerle işlenmiş tahtlar üzerinde karşılıklı olarak onların üzerine yaslanırlar diyor Rabbimiz. Şimdi öyle bir tablo ki anlatabilmek mümkün değil. Harikulade bir tablo. Bakın cevherlerden işlenmiş tahtlar üzerinde karşılıklı olarak onların üzerinde yaslanırlar, otururlar. Peki kim bunlar? İşte öncekiler, sonrakiler. İşte sabikun olanlar. Onlar işte Yusuf Aleyhisselam'la, Musa Aleyhisselam'la, Adem Aleyhisselam'la, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le, Hazreti Ömer ile, Hazreti Ebu Bekir ile, Hazreti Musab bin Ümeyr ile aynı tahta oturmuş sohbet etmek istiyor musun sen, istemiyor musun? Ona karar ver. İşte sabikun olanların makamı budur diyor Allah Azze ve Celle. Onlardan olmak istiyorsan onlar gibi bedel ödeyeceksin diyor. İşte o sahabelerin hepsi sabikun oldular ama kolay olmadılar, ne bedeller ödediler. Kurban nesil diyoruz değil mi? Ödemedikleri bedel kalmadı ve şimdi sabikunlardan oldular. Oturdular o harika tahtın üstüne, o harikulade tahtın üstüne sohbet ediyorlar. Sen girmek istemiyor musun onların arasına? Hanım kardeşim, Hazreti Hatice annemizle, Hazreti Fatma annemizle yan yana olmak istemiyor musun?
Bey kardeşim, erkek kardeşim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle, Hazreti Ömer'le, Hazreti Ebu Bekir'le, Hazreti Yusuf ile sohbet etmek istemiyor musun? Aynı tahtın üstünde oturup, yan yana durup, onlarla beraber hoş vakit geçirmek ve onlardan hiç ayrılmamak istemiyor musun ki sen sabikun olmak senin umrunda değil? Sen artık bunu duyduktan sonra, bu ayeti bilmiyorsan öğrendikten sonra senin sabikun olmaktan başka hiçbir hayalin, hiçbir hedefin, hiçbir gayen kalmamalıdır. Sen hedefi büyük tutarsan makamın da büyük olacaktır. Sen hedefi büyük tutarsan Allah Azze ve Celle hiç kimseye haksızlık yapmaz, sana da hakkını verecek.